Diyarbakır'ı ikiye bölüyorlar denilen duvar aslında şu duvar. 30 santimetre yüksekliğinde tren raylarının kenarında insanların can ve mal güvenliğini korumak amacıyla yapılmış, üzerine panel çit kurulacak ve burada insanların tren raylarının üzerine geçmesi engellenmiş olacak. Yayaların olduğu yerde yaya üst geçitleri yapılacak. Okul bölgelerinde de aynı şekilde üst geçitlerle yayaların geçişi sağlanmış olacak. Şehrin merkezinden geçen hat burası. Tren rayının sağında ve solunda çit ya da ihate duvarı olmadığı için sağdaki ve soldaki yerleşim birimlerinden tren raylarının üzerinden geçen yayalar var ve bunların can güvenliği maalesef hiçbir şekilde yok durumda. Diyarbakır'ı duvarla ikiye bölecekler iddiasının olduğu nokta aslında burası. Burada geçmişte hem ölümlü hem de yaralamalı birçok kazanın yaşandığı nokta. Kameraman arkadaşım gösteriyor, yolun hem sağında hem solunda hiçbir önlem alınmamış. İnsanlar ve yayalar tren raylarının üzerinden geçiş yapıyorlar. Raylarda herhangi bir önlem alınmadığı için yayalar ve araçlar çok rahat bir şekilde tren raylarının üzerinden geçebiliyorlar. Bu da kazaların yaşanmasına adeta davetiye çıkartıyor. Bu nokta Yenişehir ilçesi ile Bağlar ilçesini birbirinden ayıran nokta, tren raylarının geçtiği bölüm burası. Burada çok fazla yaya trafiğinin olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi Diyarbakır'da Devlet Demiryolları'nın yapmak istediği çitin olduğu noktadayız. Burada bir duvar örülmüş denilen yerdeyiz. Burada bodur bir duvar var. Yüksekliğini burada ölçelim bakalım kaç santimlik bir duvar burada inşa edilmiş.
Şu alanda 10 santimetreyi bile bulmuyor toprağın üzerindeki bodur duvar. Üzerine panel çit gelecek. Bu panel çit de yayaların geçişi önlenecek ancak bu noktaya da yaya üst geçidi kurulacak.
Tek bir duvar yapıyor, şehri bölüyor, çirkin bir yapılaşma, insanların özgürlüğü kısıtlanıyor, çocukları şart yapmıyoruz yani engellenmesin diye. Kapatmıyoruz zaten. Kapatmıyoruz, herkes ta ki üst geçit yapıldı, o zaman biz geçiyor. Bak bak bak, trenin altına girecek. Bak bak, bak. Takılı kalıyor, bak motosikletle geçiyor.
Devlet Demiryolları'nın Diyarbakır'da yapmayı planladığı ve tartışmalara konu olan panel çit aslında bu panel çit. Devlet Demiryolları'nın Diyarbakır'daki garının hemen arkasında örnek olarak yapılmış durumda. İddialara göre bir duvar değil ya da üzerinde herhangi bir dikenli tel bulunmuyor. 50 santimetrelik bodur bir beton üzerine kurulmuş panel bir çit görüyoruz burada. Bu 50 santimetrelik bodur beton kimi yerlerde 10 santimetreye, kimi yerlerde 20 santimetreye kadar da düşebiliyor.
En yüksek haliyle 50 santim. Duvar üzerine bir atmış panel.
Evet. Şuradan bir anlatayım bu paneli.
Yani iyi.
Aynı zamanda hani tren geçiş güzergahı bazı zamanlar kaza da oluyor, insanların can güvenliği tehlikede. Demiryolu burada çit örüp üst geçit yapmayı planlıyor yayalar için. Nasıl olur, siz neler düşünüyorsunuz?
Valla bence mantıklı çünkü hani dediğiniz gibi tren de geliyor, kazalar oluyor. Ya çocuklar var, çocuklar geçemiyor. Bir de parka da yakın dediği gibi hani üst geçit olması daha mantıklı. Hak veriyorum size, yapılsın bence. Yani kararınızın arkasındayım. Yapılsın dediği gibi park yakın, okul var, çocuklar var. Yani her yer dediğiniz gibi çok kalabalık. Bir de ofis hani göbeği, şehrin göbeği, Diyarbakır'ın göbeği, gelen gidenler çok. Dediğim gibi yapılsın. Kararınızın arkasındayım.
Size ne soralım? Siz nasıl bulursunuz burayı?
Yani okulları yakın ya, çocuklar açısından iyi olur. Hani bir de çıkış saatleri olur, denk gelir bir kaza olur, bir şey olur. Üst geçit yapılması her türlü mantıklı geliyor. Hani belediye ne diyor bilmiyorum ama yapılsa yapılabilir. Sonuçta hani tren yoludur, kaza olur. Bir de tren geçer mi geçmez mi bilmiyorum ama bu kayalıklarda bile düşme ihtimalleri baya fazla çocukların. Yapılsa iyi olur bence.
Valla bence çok iyi bir düşünce olmuş. Zaten bundan 5 sene öncesine kadar çok insanlar da burada öldü. Çok sakat kalanlar da oldu. Trenin dibinde kalan. Özellikle mesela görme engelli insanlar veya işitme engelli insanlar var. Öyle örnekleri de çok var. Çok isabetli bir iş olmuş bence. Yani yapandan ve sebep olan herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ya aslında ama burası tren yolu. Bence daha iyi olur. Üst geçit yapılsa zaten Diyarbakır'da çok üst geçit var. Çok da kullanacağını sanmıyorum. Daha fazla şurada bir yol yapsalar bence çok daha iyi olur.
Tren yolu kapanır. Nereden geçecek o zaman?
Hem alt geçit var orada iki tane hem de üst geçit yapmayı planlıyorlar.
Aslında o da olur da hani siz bilirsiniz. Buralar daha çok düzenli olsa. Mesela bak şu an bebek arabası zor geçiyor <laughs> gerçekten. Kaldırana kadar öldük. Sadece burası düzelse, üstüne hani daha güzel bir yerde yol açılsa güzel olur aslında.
Amca bir dakikanızı alabilir miyim?
Valla can güvenliği için iyi bir şey oluyor ama millet buradan alışmış, bir kere burada gidip geliyorlar. Ne yapalım? Bütün öğrenciler oradan geliyor bu okula. Şimdi öğrenciler nasıl gelecek?
Üst geçit yapacaklar.
Yapsalar iyi olur.
Yani tren rayın üzerinden geçip o tehlikeyi yaşamaktansa üst geçitin olması daha mı iyi olur, daha mı kötü?
Eğer üst geçit daha iyi olur. Can güvenliği için daha iyi olur.